Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. A Y T paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için beş tane güzel soru hazırladım. İlk konulardan biliyorum ki bazı arkadaşlar daha A Y T'ye geçmemiş. O yüzden de tekrarlarımızı yapmamız lazım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şöyle yapalım. İlk sorumuz tarih ve zamandan. Bakalım soru bizden ne istiyor? Buna göre aşağıda verilen kaynakların güvenilirliği diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir. Sözlü kaynakların güvenilirliği yazılı kaynaklara göre daha azdır. Şimdi tabletler yazı, yazı ile mi ilgili? Yazı ile ilgili. Yazı kaynaklar daha güvenilirdir sevgili arkadaşlarım. Kitabeler yine aynı şekilde. Doğrudur, doğrudur. Fermanlar. Ferman ne demekti? Padişahın emir ve istekleriydi değil mi? Paralar. Paranın üzerinde yazı var mı? Var. O devlet hakkında bilgi sahibi olur muyuz? Oluruz. Ancak efsaneler sözlü olup güvenilirliği azdır. Değerli arkadaşlarım, cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Buna göre feodal devlet anlayışı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Feodal devlet anlayışında hükümdarın sınırları içerisinde bulunan derebeylere söz geçirememesi soylular ve vasallar arasında uzun süren savaşlara neden olmuştur. Orta Çağ Avrupa'sını biliyoruz değil mi? Orta Çağ Avrupa'sında feodaller güçlüyken merkezi krallıklar zayıftı. A şıkkına baktığımızda otorite zayıf mıdır? Zayıftır. Siyasi birlik yoktur biliyorsunuz ki. Sınıflı bir toplum yapısı bulunmakta mı? Bulunmakta. Feodal ne demek? Toprak ağası demekti. Tamamdır. Otorite konusunda dağınıklık var mı? Var. Siyasi birlik yok. Kral etrafında merkezi orduları bırakalım. Hükümdar yönetim konusunda sembolik kalmış mı? Kalmış. Bakın söz geçiremiyor ve soylular ile vassallar arasında savaşlar ortaya çıkacaktı. Ancak sevgili arkadaşlarım az önce ne dedik? Krallar zayıftır. Merkezi ordularla alakalı bir durum yoktur. Cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz şöyle. Orta Asya'da kurulan aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi askeri ve devlet teşkilatlanmasında diğerlerinden öncedir? Teşkilatlanmayı başlatan devleti bizden istiyor. Tabii ki cevabımız Hunlar olacak. Diğerleri hakkında bilgiler verelim sizlere. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdi? Bumin Kağan'dı değil mi? Kardeşi İstemi Yabgu'yla birlikte devleti yönetmiştir. Devletin en parlak dönemi Mukan Kağan. Budizm dinini benimseyen hükümdar ise Tapo Kağan'dı. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olarak bilinir. Bunlar kültürel açıdan oldukça gelişmişlerdir. Özellikle matbaayı kullanmaları en önemli gelişmelerdendi. Ayrıca Bögü Kağan döneminde Mani dini benimsenmişti. Türgişler Emevileri Orta Asya'da durduran devlet olup hükümdarları kendi adına para bastırmıştır. Kimden bahsediyorum? Bağ Tarkan'dan bahsediyorum. İkinci Göktürk Kutluk Kağan önderliğinde kuruldu. Çin'e kırk altı sefer düzenlendi ve bununla beraber üç kişi adına Göktürk kitabeleri dikildi. Bunlar Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk'tur. Cevabımız Hunlar. Asya Hun Devleti'ni hepimiz biliyoruz. Bilinen hükümdar Teoman. En parlak dönem Metehan. Onlu sistemi getiren kişi Metehan'dır. Çin'i vergiye bağlayan kişi Metehan'dır. Tüm Türkleri tek çatı altında toplayan kişi Metehan'dır. Değil mi? Cevabımız A şıkkı.
Diğer sorumuz İslam tarihi ile ilgili. Hazreti Ebubekir döneminde Ridde olarak adlandırılan dinden dönenlerle yapılan savaşlarda birçok hafızın şehit düşmesi hangilerine ortam hazırlamıştır? Hafızlar şehit düştükten sonra biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Tamam, bunu aldık. Devlet teşkilatlanma faaliyetlerinin başlaması. Hayır sevgili arkadaşlarım, Hazreti Ebubekir zaten iki yıl kalmış. Devlet teşkilatlanması daha çok hangi halife döneminde? Hazreti Ömer dönemindeydi değil mi? Özellikle sınırların genişlemesiyle teşkilatlanma başlayacaktı. Arapçayı resmi dil olarak kabul eden Emevilerdi. Dört halife dönemi değil, cevabımız yalnız birdir. Diğer sorumuz. Türk boylarından hangisi Anadolu'nun Türkleşmesinde diğerlerinden daha etkili olmuştur? Bakıyoruz. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasının ardından Anadolu'yu Türk vatanı haline getirmek amacıyla Orta Asya'da yaşayan bazı boylar Anadolu'ya göç etmişlerdir. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyudur. Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların savaşına, safına geçmişlerdi. Kırgızlar Uygurlara son veren devlettir. En önemli destanları Manas destanıdır. Kıpçaklar Rus ordu teşkilatını etkilemişlerdir ve Altın Orda Devleti'nin de e, Türkleşmesini sağlamışlardır. Rus ordu teşkilatını biçimlendiren diğer devlet hangisiydi? Hazarlardı biliyorsunuz ki. Kıpçaklar sözlükleri de vardı. Kodeks Kommanicus. Peçenekler Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın tarafına geçmişlerdir. Cevabımız burada Oğuzlardır. Oğuzlar en önemli devlettir. Bakın belki çoğu arkadaş bilmiyordur da bunu. En önemli devletin Asya Hun veya Göktürk Devleti olduğunu söylerler. Ama en önemlisi Oğuzlardır. Çünkü Oğuzlar Selçuklu ve Osmanlı'ya yurt açtılar, yurt. Selçuklular Kınık boyuna mensup iken Osmanlı Kayı boyuna mensuptu. Sevgili arkadaşlarım, umarım beşte beş yapmışsınızdır. Eminim ki yapmışsınızdır. Bu kanala gelen çoğu arkadaşın hedefi var. Biliyorum ben. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.